Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün biraz poğaça yapacağım. Bayağıdır yapmamışım. Hep yemek yemek. Bugün de poğaça olsun. Ben bir paket yaş maya ekledim. Bir bardak süt ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Bir bardak ılık su ekleyelim. Önce bunu çalkalayalım. Bir kaşık tuz, bir kaşık toz şeker ekleyelim. Bir yumurta sarısı ayırdım. Akı ekleyelim. Bunu aldığı kadar ben un ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Unumu daha önce elemiştim. 5-6 dakika hamurumu böyle yoğurdum. Hamurum çok güzel oldu. Böyle yeterlidir. Yarım saat beklemesi gerekiyor. Bekletin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum mayalandı. Şimdi keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsi böyle hazırlayacağım. Hamurumu hazırladım. Poğaça yapmaya başlıyorum şimdi. Biraz beyaz peynir, biraz labne peyniri koydum içine. Maydanoz. Böyle kapatacağım. Hepsi böyle hazırlayacağım. Poğaçalarımız hazır. 10 dakika tepsi mayası vereceğim. Üstünü kapatacağım böyle. Poğaçamız mayasını aldı. Şimdi sosunu hazırlıyorum. 2-3 kaşık yoğurt ekledim. Bir kaşık labne peyniri ekleyelim. Labne peyniri de ben kendim yapıyorum. Bir yumurta sarısı ekleyelim. Şimdi bunu çırpalım. Şimdi üstüne ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Poğaçamız da hazır. Fırına atacağım. Poğaçalarımız da pişti. Çok güzel oldu, yumuşak. Gerçek çok lezzetlidir. Afiyet olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.